İyi günler arkadaşlar. Tarihimiz 10 Aralık 2022 Cumartesi, saat şu anda 12. Şu an doların satış fiyatı 18 TL 64 kuruş olarak görüntülenmektedir. Euro'nun satış fiyatı 19 TL 58 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 1077 TL 40 kuruş üzerinden işlem görüyor. Sterlinin satış fiyatı 22 TL 79 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 14 TL 13 kuruş. Platinin satış fiyatı 623 TL 2 kuruş, çeyrek altın 1780 TL 37 kuruş. Yarım altın 3560 TL 74 kuruş, tam altının fiyatı 7121 TL 49 kuruş, Cumhuriyet altınının fiyatı 7253 TL 73 kuruş olarak görüntülenmektedir. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 324.779 TL. Ethereum'un fiyatı 23.942 TL. Avax'ın fiyatı 254 TL. Tether'ın fiyatı 18 TL 94 kuruş. USD Coin'in fiyatı 18 TL 87 kuruş. Ripple'ın fiyatı 7 TL 32 kuruş. Cardano'nun fiyatı 5 TL 90 kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı 33.885 TL. Maker'ın fiyatı 11.623 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 6,66 artışla AXSTRY 161 TL 98 kuruş, 4,67 artışla GRTTRY 1 TL 32 kuruş, 2,7 artışla EOSTRY 19 TL 82 kuruş, 2,65 artışla COMPTRY 747 TL 40 kuruş, 2,25 artışla APETRY 75 TL 76 kuruş, 1,95 artışla STXTRY 5,13 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Muğla 11,32, Bursa 8,02, Gümüşhane 2,81, Muş 2,02, Niğde 8,68, Şırnak 7,04, Aydın 16,03, Sivas 6,35, Denizli 16,27. Rize 5,32. Yalova 18,52. Kütahya 12,23. Antalya 16,72. Bayburt 4,95. Malatya 6,03. Kastamonu 5,01. Batman 5,89. Kayseri 8,01. Adana 17,01. Manisa 13,41. Çankırı 6,46. Antalya Pazar hafif yağmur 16,57. Pazartesi hafif yağmur 15,51. Salı hafif yağmur 17,1. Eskişehir Pazar kapalı 13,69. Pazartesi kapalı 14,5. Salı parçalı az bulutlu 12,22. Denizli Pazar kapalı 16,5. Pazartesi hafif yağmur 14,8. Salı kapalı 13,84. Karabük Pazar kapalı 12,05. Pazartesi kapalı 12,8. Salı hafif yağmur 10,0. Sakarya Pazar kapalı 20,94. Pazartesi kapalı 20,21. Salı parçalı bulutlu 16,69. Amasya Pazar kapalı 12,69. Pazartesi kapalı 14,21. Salı hafif yağmur 12,07. Çankırı Pazar kapalı 8,09. Pazartesi kapalı 7,84. Salı hafif yağmur 8,24. Sinop Pazar hafif yağmur 11,52. Pazartesi kapalı 13,57. Salı hafif yağmur 12,58. Bilecik Pazar kapalı 13,43. Pazartesi kapalı 14,23. Salı parçalı az bulutlu 12,17. Tokat Pazar kapalı 9,22. Pazartesi kapalı 4,28. Salı hafif yağmur 2,88. Kilis Pazar açık 9,36. Pazartesi hafif yağmur 8,78. Salı kapalı 8,04. Niğde Pazar parçalı az bulutlu 9,98. Pazartesi kapalı 6,05. Salı hafif yağmur 4,22. Edirne Pazar hafif yağmur 17,31. Pazartesi hafif yağmur 13,38. Salı kapalı 10,35.
Şanlıurfa Pazar parçalı az bulutlu 9,41. Pazartesi kapalı 8,69. Salı kapalı 7,45. Balıkesir Pazar kapalı 16,64. Pazartesi kapalı 15,99. Salı parçalı bulutlu 14,47. Ankara Pazar kapalı 11,94. Pazartesi kapalı 11,59. Salı hafif yağmur 12,01. Adıyaman Pazar az bulutlu 12,1. Pazartesi kapalı 10,6. Salı hafif yağmur 7,1. Sivas Pazar kapalı 7,95. Pazartesi hafif yağmur 4,31. Salı kar yağışlı 2,94. Şırnak Pazar parçalı bulutlu 5,48. Pazartesi kapalı 5,78. Salı hafif yağmur 1,75. Siirt Pazar parçalı az bulutlu 10,96. Pazartesi kapalı 9,21. Salı hafif yağmur 4,99. Bursa Pazar kapalı 16,63. Pazartesi kapalı 16,2. Salı parçalı bulutlu 13,58. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. TRT World Forum 2022'den dünyaya çarpıcı mesajlar. Son dakika. Moskova ve Kare 39. Dan Türkiye ve Kare 39. Y kritik ziyaret. Dışişleri Bakanlığı ve Kare 39. N'dan açıklama. TürkSat 6A 2023 ve Kare 39. T uzayda olacak. Dünya saatlerine baktığımızda, Afrika, Malabo 10 Aralık 2022 10.03. Amerika, Argentina, Rio alt çizgi Gallegos 10 Aralık 2022 6.03. Amerika, Thule 10 Aralık 2022 5.03. Antarktika, Mawson 10 Aralık 2022 14.03. Europe, Zaporozhye 10 Aralık 2022 11.03. Afrika, Bangui 10 Aralık 2022 10.03. Amerika, St alt çizgi Jones 10 Aralık 2022 5.33. Europe, Stockholm 10 Aralık 2022 10.03. Amerika, Scoresbysund 10 Aralık 2022 8.03.
Pasifik, Chatham 10 Aralık 2022 22:48. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 17,43, motorin 21,12, gaz 20,48. Günlük burç yorumları ise şöyle. Aslan Burcu günlük yorumu başkalarını farklılıklarını çözmenin bir yolunu bulmaya teşvik etmeye kararlısınız. Son zamanlarda bir tartışmaya ikiden fazla kişi dahil olduysa, nasıl uzlaşmaya varılacağını tartışmak için bir toplantı düzenleyin. Bunun önümüzdeki haftalarda başınıza gelmesini istemezsiniz. Balık burcu geleceğinizi uzun vadeli planlar üzerine kurmanız gerektiğini düşünebilirsiniz. Artık kendiniz için bir kural koymalı ve buna göre hareket etmelisiniz. Yeni insanlarla tanışırken sizi ileriye taşıyacak olmalarını isteyebilirsiniz. Ve NBSP. Balık burcu günlük yorumu çok koşturup yorulacağınız bir gün. Yapacak çok şeyiniz varken çok yorgun hissettiğiniz için kendinize karşı sinirli hissedebilirsiniz. Asıl yapman gereken yardım istemek olduğunda, kendini her zamankinden daha fazla zorluyorsun. Başak Burcu günlük yorumu büyük umutlar beslediğiniz düzenlemeler şimdilik hiçbir yere varamayacakmış gibi geliyor. Çalışmayan bir şeyle devam ederek zaman ve para harcıyorsunuz. Diğer insanlar bundan çoktan vazgeçtiler. Senin de yapma zamanın geldi. Boğa burcu günlük yorumu katıldığınız etkinlikler ve faaliyetler yaratıcılık ve hayal gücü gerektirecektir. Sen de eksik olmayacaksın. Daha önce denediğiniz her şeyden çok farklı bir şey yapmak için bu şansı kullanın. Denemeden başarılı olup olamayacağınızı asla bilemezsiniz. Kova burcu ruhsal olarak daha iyi hissetmek ve bu halinizi yansıtmak isteyebilirsiniz. Tamamen içinize kapanmak yerine fikirlerinizi güvendiğiniz kişilerle paylaşmanız iyi gelebilir. Bu durumun karşılıklı olması, bazı insanlara anlattıklarınızla yol gösterebilmekle size ayrı bir motivasyon katabilir. Kova burcu günlük yorumu bir partnerin veya yakınınızın sizden uzaklaşmaya başladığını hissediyorsunuz. Nasıl tepki vereceğiniz, bu ilişkinin sizin için ne anlama geldiğine bağlı olacaktır. Ayrıca bir gün demeye hazır olabilirsiniz veya onlarsız bir hayat hayal edemiyorsanız, Onu değerli kılmak için daha fazla çaba gösterebilirsiniz. Koç burcu günlük yorumu şenlikli bir projeye dahil olmak niyetinde olmayabilirsiniz ama önemli bir rolü üstlenmeye en uygun kişi sizsiniz gibi görünüyor. İnsanların yardımınıza ihtiyacı var ve sadece biraz huzur bulmak için de olsa, istediklerini kabul edene kadar birer birer size yaklaşacaklar. Oğlak Burcu günlük yorumu yakında aileye yeni birini davet ediyor olabilirsiniz. Hane halkı sorunları tipik türden değildir. Bir ev arkadaşı evinizi yenilemek istiyor ve zamanlamanın tamamen yanlış olduğunu hissetseniz de, bu niyetinden konuşularak vazgeçilmesi pek olası değil. Yay burcu günlük yorumu çalıştığınız projede bazı sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Yükümlülüklerini yerine getirmesi için güvendiğiniz birinin hiç çaba göstermediğini merak etmekte haklı olabilirsiniz. Derinlerde bir süredir bununla ilgileniyorsun ama başkalarında en iyiyi görmeye çalışıyorsun. Belki de bu yüzden bu kadar uzun süre yanlarına kaldılar. Yengeç burcu günlük yorumu ailenizin düşündüğü planlar sizi daha önce deneyimlemediğiniz alanlara, faaliyetlere veya alanlara götürebilir. Bu nedenle herkesin ne söyleyeceğini dinleyeceksin ama bu teklifi çok ciddi bir şekilde düşünmek için kendi başına biraz zaman talep edeceksin. İkizler Burcu günlük yorumu son birkaç gün içinde çok şey başardınız ve geçen haftanın başarılarını kutlamanın zamanı geldi. Kendinizi hak ettiğiniz gibi özel bir şeyle şımartın. Arkadaşlar ekstra canlı ve şenlikli bir ruh hali içindedir. Onların önerileriyle birlikte gitmekten mutluluk duyacaksınız. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.